Sakar mızmızlanıp durma, bak geldik işte köye, çok az kaldı.
Sen de beni getire getire köye getirdin amca.
Dur dur dur. Aha inebiliriz. Hadi gel bakalım. Bak nasıl bu köy?
Of ya.
Baya güzele benziyor. İki katlı ev de var.
Ya abi çok güzel de yani. Sen niye beni buraya getirdin?
Ya Sakar, en son takılamıyoruz abi dedim. Ben de böyle bir yer buldum. Burayı keşfedelim bugün dedim. Burada hem böyle değişik şeyler oluyormuş.
Ya abi İnsan götürür, Luna Park'a götürür, eğlenmeye götürür, kafeye götürür ya. Köy ne ya?
Nereden bileyim ben Sakar, aklıma bu geldi. Allah Allah.
Ya abi ya. Hep zaten böyle yapıyor. Hep Meloş ablayla takılıyor. Beni artık sevmiyorsun sen. Allah Allah, ben de vakit de geçirmiyorsun. Hep Meloş ablayla geçiriyorsun.
Ya ne alaka Sakar, saçmalayıp durma. Sen de niye vakit geçirmiyorum? Geçiriyoruz işte, ne güzel. Hadi gel köyü inceleyelim ya.
Yok bilmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum ben. Her zaman köye getiriyorum beni. Ya bir yere götürüyorsun. Hiç sevmiyorum böyle bir yere gezek, şuraya yapar. Allah Allah. Hep Meloş ablayla takılıyorum. Ben gidiyorum ya.
Dur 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 Sakar dur, nereye gidiyorsun, gözünü seveyim dur. La dur, şey yaptım. Tamam hadi gel, nereye gidelim sen söyle.
Ben istemiyorum. Ben seninle artık konuşmuyorum. Ben videolara da gelmiyorum. Ben artık küstüm sizlere. Konuşmayacağım. Ben tek başıma adalara gidiyorum.
Ya Sakar hayır dur, gitme dur. Tamam seninle de vakit geçireceğim.
Oyundan da gidiyorum.
Hayır. Ne? Sakar oyundan ayrıldı. Hayır. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Lan Sakar niye gittin ya? Of of. Arkadaşlar şuna bakın, Sakar bırakıp gitti beni.
Ya ne yapacağım ben ya? Beni sevdiğin oyunda sonra hangi
Ya of ya of ya of. Ulan bu çocuk niye kıskandı ki acaba? Doğru. Son zamanlarda hep Meloş'la video çekiyorduk. Sakar olmuyordu arkadaşlar. Onu mu kıskandı ki acaba? Neyse. Bari gideyim de Sakar'ı nasıl geri getirebilirim? Gitti artık ya. Uf Sakar uf. Neyse ben onun gönlünü bir şekilde alırım ya. Değil mi arkadaşlar? Bu arada hepiniz hoş geldiniz Doktor Ailesi. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım, desteğinize ihtiyacımız var. Şimdi şu evlere bir bakayım. Burada hiçbir şey yok. Bir sandık mandık bulayım bari ya. Ulan Sakar niye gittin ki ya? Keşke gitmeseydi arkadaşlar. Şu an niyeyse moralim de bozuldu. Hiçbir şey yapasım yok. Aha patates. Bunu bulunca aklıma hep Sakar geliyor. Sakar da çok severdi patatesi. Neyse, acaba gidip Meloş'a mı ulaşmaya çalışsam? Acaba nerede o ya? Çok merak ediyorum. Allah. Aha Golem Reis. Golem Reis, Sakar'ı gördün mü? Böyle küçük boylu beyaz bir şey. Allah, bu var ya hiç bizlik değil. Neyse. Ulan Sakar ya. Acaba nereye gitti? Tekrar gelmez mi acaba? Umarım gelir ya. Herkes yorumlara yazsın arkadaşlar. Sakar bebek yazsın herkes. Kalp atacağım. Sakar'ın gelmesi lazım. Canım çok sıkılıyor. Gideyim köylüyle uğraşayım. Köylüye ne haber?
Ana bu da konuş. Lan. Oha, şans bloğu gördüm. Oha, bir dakika. Allah. Ulan tam da canım sıkılmış daha Sakar yok diye. Gidip o şans bloğunu açın bari. Hop şöyle. Şuradan çıkalım. Aha. Arkadaşlar şu bulduğuma bakın. Şans bloğundan umarım güzel şeyler çıkar. Neydi bu ya? Burada bir yerdeydi. Şurada mı acaba? Aha, buldum seni. <laughs> Şans bloğu, şans bloğu açıyorum. Hadi güzel bir şey çık. Ana bu ne la? Çıka çıka sünger çıktı arkadaşlar. Bu da ne böyle? Ben Sakar'a bunu verirsem kafama geri atar vallahi bunu. <laughs> Neyse köye bakıp tekrardan geri gidelim. Belki bir şeyler daha vardır. Ulan Sakar beni bıraktı gitti ya. Fakir de zaten yok. Bayan doktor da yok. Ne yapacağım tek başıma? Sıkılıp duruyorum burada. Neyse şurada. Aha, buradan aşağı inersem karşıya geçebilirim. Hop. İşte budur. Arkadaşlar sizce ne yapmalıyım? Yorumlara yazın. Kafam çok karışık şu anda. Hepsiyle de vakit geçirmem lazım. Hop. Şöyle tamamdır. Şöyle hoppa. Tamamdır. Geldik köye. Hey köylü. Bu köyde gizli bir şey var söylemiyorsun. Tarlanı bozarım ha. Ana. Bana sanki git la diyor da <laughs> söyleyemiyor. Neyse ya hadi ben gidiyorum. Şöyle gidelim bakalım köyde neler var. Önce bu eve gireceğim. Hadi bakayım gizli bir geçit bulayım ya lütfen. O da yok. Ben köyüme geri dönmek istiyorum. Vallahi bıktım ya. Hey köylüler.
Hey buraya bak.
Ne oluyor lan? Allah sen de kimsin? Bismillahirrahmanirrahim. Dur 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 dur. Gelme üstüme.
Gel buraya gel.
Sen de kimsin ya?
Sakar bebeği üzen sen misin?
Sakar bebeği üzen ben miyim? Yo, üzmedim ki ben Sakar bebeği. Sen kimsin?
Yalan söyleme.
Allah arkadaşlar. Bu kim ve Sakar bebeği nereden tanıyor? Sen nereden tanıyorsun Sakar bebeği?
Sakar bebeğin ruhuyum ben.
Sakar bebeğin ruhu mu? Yürü git lan. Ruh diye bir şey yok. Kandırma beni. <laughs> Bu manyak psikopat.
İstediğin yere git, seni takip ederim.
Edemezsin bak içeri girdim. Lan Allah. Tamam abi tamam, teslim alıyorum.
Sana şimdi görevler vereceğim. Bu görevleri yaparsan sana ödül veririm.
Ödül mü? Olur ama şey diyeceğim. Sakar bebeği ben şey yapmak istemedim ya. Çok yanlış anladı beni o.
O oyundan çıktı, artık geri dönmez.
Allah biliyordum biliyordum böyle bir şey olduğunu. Ne yapacağım şimdi, başıma da bela aldığım arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun?
Hiç buradaydım öyle.
Görev yapacaksın yoksa işini bitiririm.
Allah tamam tamam abi tamam yapacağım, dur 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 dur. Ne istiyorsun, ne görevi bu ya?
Tamamdır, sana şimdi bir kitap vereceğim. Bu kitaptaki her şeyi yap, bana getir.
Her şey yapıp sana mı getireyim?
Aynen öyle.
Allah, inşallah zor bir şey istemez. Arkadaşlar başımıza bela aldık.
Al bakalım.
Ulan Sakar. Bu ne, oku diyor. Açalım. Bana on beş tane kırmızı çiçek, yirmi tane de sarı çiçek. Abi yaparım bu görevi ya. Canın sağ olsun senin. Ben de çok bir şey istedin sandım ya.
Hızlı ol, ona göre görev alacaksın.
Tamam tamam tamam. on beş tane kırmızı, yirmi tane sarı. yirmi tane sarı bulacağız arkadaşlar. on beş tane de kırmızı. Şöyle hemen toplayalım.
Sen yapana kadar ben de sana ışınlanacağım.
Işın... Lan, lan kayboldu. Allah, kaçsak mı acaba arkadaşlar? Ne yapmalıyım? Kaçmalı mıyım sizce? Yorumlara yazın. Şunları da al, hop hop hop. Kaç oldu? on dört. Allah, kırmızı çiçek yok hiç ya. Hop şunları da ver. Kır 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 kır. Tamam. Kaç oldu? on altı tane. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane buldu. Tamam, kırmızı lazım. Şunu da alalım hemen hızlıca. Ver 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 ver. Bu da tamam. Kırmızı çiçek lazım arkadaşlar. Heh, hop beş oldu. Ulan başka yok mu arkadaş? Bu ne ya? Şu karşılara baksam acaba? İnşallah buluruz arkadaşlar. Sakar'ın ruhu ne alaka hem? Sakar oyundan çıktı, beni kandırıyorlar kesin. Nerede kırmızı çiçek? Vallahi burada yok. Karşıya mı gitsem acaba? Ha, şu karşıda gözüküyor aslında. Ama onlar da çok büyük. Allah. Heh, heh. Aha gördüm. Vallahi gördüm, varmış burada. Hop şöyle çıkalım hemen. Kaç tane var burada? yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir tane daha alayım. Bunu da Meloş'a veririm artık. <laughs> İnşallah Meloş'u da bulurum. Hemen gidelim. O adamın ismi neydi ya? Adamı nasıl çağıracağım ben şimdi? Ee, Ruh Bey, Ruh Bey. Görevi bitirdim.
Sen ne konuşuyorsun lan?
Allah! O, abi nereden çıktın öyle ya? Bismillah.
Eee, sesini her yerden duyabiliyorum. Ver bakalım.
Ee, şöyle abi. Ee, şöyle bir, bir saniye. yirmi sarı çiçek, on beş tane de kırmızı çiçek. Buyur abi.
Tamamdır, kitap sende kalacak.
Kitap bende mi kalacak? Tamamdır, kalsın bende. Bunları da şöyle.
Bu da senin ödülün. Hadi bakalım.
Öd-
Bir görev daha ister misin?
Ödülüm otuz tane demir mi sadece?
Kolay bir görev verdim. Daha zor görev istiyorsan ona göre ödül.
Tamam tamam, ben ödül falan istemiyorum ya. Ben eve gitmek istiyorum. Hadi görüşürüz Ruh Bey.
Öyle bir şey yok. Gel buraya.
Allah arkadaşlar geri takip ediyor. Abi eve gitmek istiyorum. İstemiyorum ben bir şey.
Bütün ödülleri yapacaksın.
Yapmazsam ne olur?
Yapmazsan olacaklardan haberdar olursun. Şimdi izle.
Lan, lan görünmez oldu. Vallahi görünmez oldu. Gitti galiba. Oh be, kurtuldum. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu Sakar'ın başına Allah. O ne lan öyle? O...
Ya dediğimi yaparsın ya da ölürsün.
Na... Ölmem ya, hayırdır, gel bakayım hadi gel, bir ve bir atalım yiyorsa gel hadi. Korkmuyorum lan senden, gel hadi gel.
Öyle demek ha?
Allah, tamam abi korkuyorum, tamam tamam.
Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi? Yardım edin bana çabuk.
O zaman ikinci görevle başlıyoruz.
Tamam, neymiş ikinci görev?
Al bakalım bu kitabı. Bu senin ikinci görevin.
Ver bakalım neymiş bu? Oku diyor. altmış dört blok yüksekten aşağıya atla, su koy. Ödül paha biçilemez. Abi, abi ben yapamam bunu, ölürüm.
Yapa dur, ben geliyorum.
Abi altıma nasıl su... Gitti la. Ana, aa bunda kova yapacağım. Anladım. Arkadaşlar ben yaşlandım ama bunu yapamayabilirim. Allah. Ulan benden istediği göreve bak ya, kesin öleceğim. Acaba kaçıp bir yere mi saklansam? Neyse, şunu ver bakalım. Şöyle hop. Şöyle bir tane kova yapacağım. Tamam. Ulan Sakar sen gittin, başıma gelmeyen kalmadı. Keltoş kafalı seni. Hop. Tamamdır, altmış dört tane blok. Ee benim bloğum yok. Allah, odun modu kırayım o zaman. Şunu ver bakalım. Bir tane de hop şöyle kendimize balta yapalım. Tamamdır, baltamı da yaptım, çok güzel. Şunları da şöyle yapalım. Bu kitabı da buraya koyacağım. Allah, ben ne yapacağım şimdi ya? Arkadaşlar yardım edin bana. Şunu da kırayım. Ağlamanın hiçbir şeye faydası yok. Hop şöyle kırmaya devam edeceğiz. on altı tane kırarsam yeterli olur bence. Şöyle on dört. Hadi oğlum on beş. Son bir tane kaldı. İşte bitiyor görev. Hadi. Hadi hadi hadi. on altı oldu. Yes be. Tamamdır. Hesapladığımız gibi. altmış dört tane bloğum var. Şimdi geriye yukarıdan aşağı atlaması kaldı. Hemen yükselelim. O ruh emici gelir zaten. Hop şöyle. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Hadi bakayım. Belki gücünüz bana da denk gelir. Şöyle. Hadi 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 hadi. Ruh emici bey neredesiniz? Ulan bu da bir geliyor bir... <gasps> Abi abi ne ara geldin sen ya?
Ha?
Tamam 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 bak yukarı çıkıyorum. Arkadaşlar bu adam beni çok korkutmaya başladı, şuna bakın. Neyse hızlı bir şekilde yükselelim şöyle. Hop. Hadi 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 hadi. Allah, daha yirmi blok yukarı çıkacağım. İnşallah yapabilirim. Gençken yapabiliyordum. Bakalım yapabileceğiz mi? Hop şöyle sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çıktım. Oo, burası bayağı esiyormuş ha. Ruh emici abi burada mısın? Ol.
<laughs>
Tamam abi ben göreve başlıyorum hazırsan. Abi üç, iki, bir diye say istersen atlıyorum. Hadi bakayım arkadaşlar.
Üç, iki, bir.
Geronimo! Hadi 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 hadi. İşte bu. Yaptım. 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 Abi görevi tamamladım. Ödülümü isterim.
Ödülünü istiyorsun demek.
Aynen öyle. Ödülün dedin. Ee, kitap neredeydi? Şu muydu bakayım? Ödül paha biçilemez diyor.
Tamam o zaman. Al bakalım, bu senin ödülün.
Ne o? Oo, silah mı bu?
Aynen öyle.
Oy, dürbünlü silah. Oha. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol abi. Ama bunun sekiz tane mermisi var.
Daha görevlerin bitmedi.
Ee, o kadar.
sekiz mermiyle ben ne yapacağım ki? Tamam, yine de çok sağ ol abi. Neymiş diğer görev?
Tamamdır. Diğer görevini veriyorum. Bunda biraz dikkat etmen lazım.
Tamamdır. Şöyle hop. Arkadaşlar olsun olsun yine de bakın bir tane dürbünlü silahım oldu. Hat, bunu bir denesem ya.
Al bakalım.
Bu neymiş? Oku diyor. on tane zombi öldür yoksa kelleni alırım. Tamam dur dur dur. Öldüreceğim abi, söz veriyorum. Silahla öldüreceğim.
Burada bir maden var. Maden de olabilir. Dikkat et.
Maden, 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 maden. Hangi tarafta? Bu tarafa gideceğim. Koş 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 koş. Arkadaşlar görevler gittikçe zorlaşıyor. Şöyle hop çıkalım şuradan. Tamamdır. Buradan da böyle. Allah, nerede bu maden ya? Burada mı? Bakayım. Burada yok. Benim bu madeni bulmam lazım. Yoksa görevi de yapamam. Şöyle hop. Burada mı? Aha, burada bir yer var. Kesin burası maden. Kesin. <gasps> Yes. Mi acaba? Yok değil ya. Kandırıldık. Allah Allah. Bir bulamadım şurayı ya. Aha, zombi eti buldum. Burada zombi varsa maden de vardır. Oha. Vallahi billahi burada kesin maden var. Allah zombi. Lan ne çabuk geldiniz. Hop. Bir tanesi gitti. Hop. Sen de öl bakalım. Hop. İkinci de gitti. Sen de gel. Hop. Noskop. Hop. İşte budur. Üç tane öldürdüm. Cücük zombi. Bu da sayılır.
Bence boş harcama.
Hii. Abi sen beni izliyor muydun?
Her zaman izliyorum.
Tamam tamam. Ee, buçukluk sayılıyor mu? Allah gitti ki. Neyse ben sayarım vallahi. Hop. Ana mermi bitti la. Gel buraya gel. Kılıç gözü şimdi. İşte budur. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Kaç oldu? Ee, dört oldu. <gasps> Allah adam da geldi. Gelin buraya gelin zombiler gelin. Hop işte bu. Bunlarla birlikte altı olacak. Hadi. Allah kendime bir zırh yapmalıyım ya. Odunum da yok. Neyse. Bu el, bu demirleri kullanmam lazım. Kaç oldu? altı tane oldu. Burası devam ediyor. Allah burası da burada da var. Gel bakayım. Sen de beraber beş yok yedi oluyor. Hop hop. Sen de öl bakalım. İşte budur yedi. Allah bir tane daha var. Gel bakayım. sekiz. Var mı başka gelen? iki tane geliyor.
Devam et.
üç tane geliyor. Oha. Lan burası nere böyle? Hii, öleceğim. Öleceğim. Kaç. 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 Öleceğim. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Patates ye patates ye. Sakar'ın gücü adına. Sakar'ın gücü adına. Gelin bakayım buraya. Bunları öldürürsem on tane oluyor. Şöyle köşeye sıkıştırsam. Aa bunlar bana burada vur. Gel lan buraya gel. Aha biri gitti. Hop. Sen de gel. Hop. Biri daha gitti, bitti. Bitirdim görevi abi.
Yukarı çık.
Tamam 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 çıkıyorum. Koş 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 koş. Gerisi beni ilgilendirmez. Görüşürüz zombi kardeş. Şöyle çıkalım hop. Tamamdır, bunu da yiyelim. Arkadaşlar bu görevler bitmeyecek gibi ya. Başka elma var. Vallahi yemeğim de azaldı. Nasıl yapacağız acaba? Şöyle çıkalım hemen hop. Bir tane de odun kırayım da kendime bir zırh falan yapayım. Bu iş böyle olmaz. Vallahi billahi olmaz. Şunu kıralım hemen.
Hop kır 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 kır.
Ne yapıyorsun sen?
Kendime zırh yapıyorum abi. E, çok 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 fazla canım gidiyor çünkü.
Tamamdır. Hadi bakalım, son bir görevin kaldı.
Tamamdır. Ee, şöyle hemen ayakkabı ve pantolu da yaptım. Full set çıktım. Oha çok iyi oldum, şuna bakın. Abi bunun mermisi yok mu ya?
Hazır mısın? Onun mermisi yok. Sana daha güzelini vereceğim.
Oy tamamdır, hazırım abi. Her şeyim tamam şu an. Allah.
Al bakalım.
Bu ne la? <gasps> Bu benim oldu gerçekten.
O senin oldu ama son görevin var. Al, bu da senin son görevin.
Yaparım yaparım. Bir dakika şunu bir deneyelim önce. Hop, bu nasıl bir şeydi ya? Şöyle mi yapıyorduk? Allah, deprem etkisi yaratıyor. Çok iyiymiş bu ya. Bu ne?
Son görevin.
Son görevimiz neymiş? Açıyorum. Hop. üç tane Tung Sahur, üç tane savaşçı, bir tane buz canavarı öldür. Artık serbestsin. Abi ben bunları öldüremem ki. Yemeğim bile yok.
Yapacak bir şey yok. Öldürmeye başla.
Allah. Tamam tamam dur, onları bulmam lazım daha. Şuradan biraz ekmekten ekmek yapalım. Ekmekten diyorum. Aha. Şöyle kır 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 kır. Arkadaşlar son görev. Umarım başarırız. Şunlardan bir ekmek yapayım. Hadi bakalım, çevir şunları. Hop, on sekiz tane ekmeğim oldu. Tamamdır, savaşa hazırız şimdi. Evet, şimdi bunları bulması var. Buradan karşıya mı gitsem? Bunlar var ya, kesin dağ tarafındadır arkadaşlar.
Al sana bir hediyem.
Hediye mi? Aha. Oo, bu da ne böyle bakayım. <gasps> Yeni silah. Oha çok iyi. Bakayım be. Oy.
Başarılar.
Teşekkür ederim. Hop şöyle karşıya gidelim arkadaşlar. O son göreve geldik. Hadi doktor ailesi, bunu başarabiliriz. Neyse ney. Fakir de olsa aynı şey olacaktı. Zaten hep tek başıma savaşıyorum. Yine tek başıma savaşacağım. Şöyle daha doğru tırmanalım bakalım. İnşallah tuk tuk sahur bulurum. Onu öldürmesi daha kolaydı ya. Şöyle hop. Çık bakayım koyun kardeş. Oha. Lan tuk tuk sahur. Allah buldum sizi. Gelin lan buraya. Allah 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 Allah. Dur bakayım. Gelin buraya. Hop. Patlatırım lan sizi. Hop. Gelme üstüme. Aha biri gitti. Hii, bayağı vuruyormuş bu. Gel buraya gel. İşte bu. Tamamdır. Tuk tuk sahur öldürdük iki tane. Sopası da çıktı arkadaşlar bakın. Artık sopasını ben kullanacağım onun. on vuruyormuş bu. Hihi. Tuk tuk sahurla devam. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da öldürürsek tung tung sahur görevimiz bitiyor. Daha sonra savaşçı diye bir şey bulmam lazım. Onu nereden bulacağım bilmiyorum. Aha domuz gel bakayım buraya. Domuzcuk gel buraya, gel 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 gel. Lan Allah.
Kolay gelsin.
Allah. Allah lan lan bu ne? Hayır hayır ölüyorum.
Bana bak bana. Al bakalım bunu.
Hayır ölüyorum.
Attım, arkana bak.
No, bir dakika bir dakika bir dakika. Allah. O da ne öyle?
Al bunu.
Altın elma. İhtiyacım var, ver ver ver. Hii! Arkadaşlar gördünüz mü? Orada buz canavarı vardı.
Bunlar bayağı zorlu.
Allah.
Bunları öldürmen lazım.
Tamam tamam. Bu altın elma işimi görür benim. Ee, şöyle gidelim hemen. Silah da var. Tamamdır. Sopamız da var. Her şeyimiz var. Şöyle çıkalım. Allah.
Şöyle bir çıkalım. <gasps> Gel la buraya. Gel Allah. Oha kaç vuruyor bu bana. Bunu öldürmesi bayağı zor olacak.
Sana yardım edeyim mi?
Yok yok yok, gerek yok, öldürürüm ben bunu. Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırarım. Allah. Gel bakayım. Sende varsa bizde de var.
Al bakalım.
Hayırdır? Hop. Allah gelme gelme gelme. Tamam abi tamam abi. Gel buraya gel buraya, öldüreceğim seni. Oha öldüreceğim.
Sana silah yolladım.
Silah mı? Oha silah. Ver bakayım, ne bu? Tamam olur olur. <gasps> Allah öleceğim. Ulan sen nasıl bir şeysin? Gel buraya gel. Hop. Senin varsa bizim de var. Hayırdır yani. Gel buraya gel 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 gel. Parça parça edeceğim, öldürdüm. İşte bu.
Karşına dikkat et.
Karşıma mı? Karşım neresi ya? Arkadaşlar bu adam bizle eğleniyor. Vallahi eğleniyor. Heh. Nereye gideceğim şimdi ben? Allah bunu da öldürdüm, tamam. Aha bu ne? Oo altından savaşçı mı lan yoksa? Gel lan buraya. Anam sekiyor demirden. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Aha öldürdüm bunu. <laughs> Ne oldu lan? Hadi ne oldu? Tamam bundan iki tane kaldı. Bütün görevler bitiyor.
<chuckles>
Evet ruh emici. Son iki tane savaşçı görevim kaldı. Sonra bitiyor.
Tamamdır, hadi bakalım başarılar.
Sağ ol sağ ol sağ ol. Bana savaşçı lazım. Savaşçılar çıkın dışarıya. Şöyle bakalım. Aa şans bloğu var la. Gidip onu alayım. Hop. Şöyle gidelim arkadaşlar, şans bloğu buldum. Hadi be hadi güzel bir şey çık. Ana bu ne la?
Aşağıya doğru in.
Aşağıya doğru mu? Tamam iniyorum iniyorum iniyorum. Şans bloğundan da bir şey çıkmadı zaten. <gasps> Allah. Neyse.
Köprünün oraya bak.
Köprü mü, ne köprüsü ya? <gasps> Oo oradalar. Gördüm. Ulan yakaladım sizi, gelin buraya. Arkadaşlar deprem etkisi yaratacağım şimdi, iyi izleyin. Buradan karşıya atar mıyım? Hop. Oy gitti ama tam gitmedi gibi. Bir daha deneyeceğim. Allah! Aşağıya düştüm. Oha çok çukurmuş burası. Hop şöyle. Tamamdır, şimdi savaşçıları uzaktan bomba yapacağım. Gelin bakayım buraya. Hop. Allah hiçbir etki etmedi. Şuna bakın. Allah geliyor.
<chuckles>
Gel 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 gel. Seni tung tung sopamla öldüreceğim. Gel buraya gel. <gasps> Tamam abi tamam abi dur. Gel bakayım şöyle.
Zamanın daralıyor.
Sen de gel lan hatta. Hop. Allah mermisi bitti bunun. Bunun mermisi bitti. Bunun mermisi var mı? Bunun da bitmiş. O zaman sopa zamanı. Gel bakayım dostum gel. Aha öldürdüm bunu. <laughs> Son bir tane kaldı. Yes. Gel bakayım sen de.
Sağa sola dağa bak.
Hop gel bakayım gel. Kim kimi yerse hadi bakayım koçum. Dur seni şekilli öldüreceğim. Hop. Çat. Gel bakayım. Bir tane de şöyle. <laughs> Tamamdır, bütün görevler bitti, artık özgürüm. <laughs> Ruh emici ödülümü isterim. Lan. Bu ne lan, bir tane daha var orada. Onu öldürmeyeceğim. Vallahi öldürüm.
Öldürmen lazım.
Hayır öldürmeyeceğim ya, niye öldürüyormuşum?
Öldürmezsen ne olur biliyor musun?
Ne olur?
Aha. Kayboldu ya, gene gitti. Tamam ya, artık özgürüz arkadaşlar. Ben anladım adamı. Giderken de ona birkaç tane vuracağım. Oh be. Ulan ne Sakar'ın ruhuymuş arkadaş. Bir Sakar diye tutturdu gitti adam var ya. Neyse sopamı da alayım şöyle. Bu eşyalar da bayağı işime yarayacak. Gel bakayım, gel gel. Hop. Öyle yukarıda oturmak da olmuyor. Gel buraya gel. <gasps> Tamam dur abi dur. Lan lan Sakar Sakar Sakar. Sa Sakar. Lan senin ne işin var havada? Yardım etsene. Ulan. Bir dakika.
Abi.
Lan o ruh emici sen miydin yoksa? Hii! Beni trolledi. Sen bittin oğlum. Ölüm fermanını imzala.
Bu ne demek biliyor musun? Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
Öldüreceğim seni.
Tamam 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 dur, öldürme dur. Allah. Sakar sen aşağı gel, konuşacağız seninle, gel gel. Öl lan sen de, ne ölmez şeysin. Bunun hesabını soracağım oğlum ben sana. Hem beni kandırdın. Ulan öl lan sen de. Vallahi ölmüyor, ben gidiyorum, bu ne ya? Seni kendi haline bırakıyorum. Gel lan aşağı geliyorsa gel. Seni var ya ağzını burnunu kıracağım oğlum. Yiyorsa gel. Gitti. Vallahi gitti. Arkadaşlar şu işe bakın. Sabahtan beri trolleniyormuşuz, haberim bile yok. Ulan ben ama ben bunun acısını çıkarırım ondan. Sen de bir dur be, dur be, dur be. Ulan gel gel, tamam gel. Seni öldürmek benim boynumun borcu oldu artık. Gel buraya gel. Şuna bakın arkadaşlar, özel güçleri çok fazla bunun, ölmüyor. Gel buraya gel. Ulan Sakar yardım da etmeden gitti. Gel buraya gel. Aha. Lan sen bir ortaya çık. Bir sen, seni bir bulayım. Bu sopayı var ya. Lan Sakar havaya uy.
Artık sana eziyet çektireceğim. <laughs>
Sakar ben bunun acısını çıkartırım senden. Görürsün oğlum sen.